Gençler merhaba. Branş seviye tespit modeli. Herhangi bir branşta Türkçe, matematik, fen, sosyal, İngilizce, din kültürü seviyenizi tespit etmenizi sağlayacak bir piramit esasında bu. Ve bütün bir yıl boyunca sizin çok işinize yarayacak bir şey. Bunu hepinizin yapmasını istiyorum. Bu yıl iyi bir ortalama yapıp güzel bir dönem çıkarmak istiyorsanız mutlaka buradaki piramitte seviyenizi belirlemeniz lazım. Birinci seviye, ikinci seviye, üçüncü seviye, dördüncü seviye, beşinci seviye. Herhangi bir ders için düşünelim. Mesela matematik. Matematikte bu 5 seviye üzerinden hangisindeyim? Ne yapacağım? Geçen yılki, çünkü bu yıl henüz herhangi bir yazıya girmediniz. Geçen yılki 6. sınıf e-okul notlarınızı açacaksınız. Örnek veriyorum, matematik seviyemizi tespit etmek istiyoruz. Birinci dönem birinci matematik yazılısından kaç aldın? Birinci dönem ikinci yazılıdan kaç aldın? İkinci dönem birinci yazılıdan kaç aldın? İkinci dönem ikinci yazılıdan kaç aldın? Bunların ortalamasını aldığın zaman senin seviyen çıkacak. <clears throat> Çok basit bir örnek yapalım. İlk yazılıdan diyelim ki 60 aldın. İkinci yazılıda birazcık daha çalıştın, 80 yaptın. İkinci dönem ilk yazılıda diyelim ki 70 aldın. İkinci yazılıda da diyelim ki 90 aldın ve bütün dönem bitti. İşte bunların ortalaması senin genel branştaki seviyeni belirleyecek. Şu 5 seviyeden artık hangisiysen buraya girmiş olacaksın. Kendi seviyene göre kendi çalışma sistemin olacak. Şunları hızlıca hesaplayalım. Ben burada bir örnek yaptım. 60, 80, 70, 90. Bunların ortalamasını herhalde birçoğunuz toplamayı biliyorsunuzdur. Hepsini toplayacağım. Yani 60 artı 80 artı 70 artı 90. Hiç uğraşmayıp hesap makinesinden hızlıca yaptım. Şu dördünün toplamı 300 geldi. Bölüyorum 4'e. Neden? Çünkü 4 tane yazılı var. 4'e böldüğüm zaman ne geldi? 75. Bu ne demek? Benim 75 ortalamam var matematikte. Yani matematikte hangi seviyeye geliyorum? 70-85, yani 4. seviyeye denk geliyorum. İşte 4. seviyedeysem 4. seviyeye uygun içerikler alacağım. 3. seviyedeysem 3. seviyeye uygun bir çalışma sistemi belirleyeceğim. 2. seviyedeysem ona özgü, 1. seviyedeysem ona özgü şekilde çalışacağım. Bunlar çok farklı ve çok önemli kavramlar. Hangi seviyede olduğunuz çok önemli. 85 ve üstü bir seviyedeyseniz zaten bütün bir yıl boyunca nasıl gideceğiniz belli.